Darwinizmi dünyada ezme, etkisiz hale getirme, yok etme görevini Allah bizlere verdi.
Elhamdülillah.
Maşallah.
Elhamdülillah.
Elhamdülillah.
Bakın ne evanjeliklerde ne başka bir yerde hiç kimse bizim yaptığımız bu görevi yapamıyor.
İnşallah.
Maşallah.
Elhamdülillah.
Maşallah. Bu çok açık. Aksi var diyen söylesin. Ee, bir de biz öze yönelik konuşuyoruz. Bu çok güzel. Yani çünkü insanların en büyük sorunu e, samimi iman şu an dünyada.
İnşallah.
Allah'a gerçekten iman etmek, ahirete iman etmek, cennete, cehenneme, meleklerine, kitaplarına, kadere, değil mi?
İnşallah.
Amentü'de belirtilen hususlara samimi olarak iman etmek. Biz doğrudan bunu hedef alıyoruz. Çünkü iman olmadıktan sonra adam namaz kılsa da, oruç tutsa da, zekat verse de bir anlamı olmuyor. Allah diyor ayette, bütün yapıp ettikleri boşa gitmiştir diyor. Şeytandan Allah'a sığınırım.
İnşallah.
Her ne yaparsa yapsın boşa gider. Allah e, mutlaka samimi, derin imanı istiyor bizlerden.
İnşallah.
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 E, Bediüzzaman bu görevi yapmıştır.
Maşallah.
Bizler de dünya çapında yapıyoruz.
Elhamdülillah.
Elhamdülillah.
Yani var gücümüzle, bütün dikkatimizi vererek dünya çapında yapıyoruz. İman hakikatlerini de dünya çapında bu derece güçlü yapan, başka bir çalışma yapan grup yok.
İnşallah.
Maşallah.
Olsa zaten iftihar ederiz.
Maşallah.
Hemen ben onlara tabi olurum, e, ittiba ederim. Onlarla birlikte e, daha güçlü bir mücadeleye gireriz. Ama yok.
İnşallah.
Maşallah.
He, var olduğunu bize mutlaka bildirsin kardeşlerimiz. Haberimiz olsun. Yani biz göremedik ama olsa görürdük. Yani görünmeyen bir e, güç olamayacağına göre, değil mi?
İnşallah.
Bir faaliyet varsa mutlaka görünür, belli olur. Ee, bu sebeple bütün Müslüman kardeşlerimizin bizlere e, iman hakikatlerinin yayılmasına yardımcı olmasını istiyoruz. İstirham
İnşallah.
İnşallah.
ediyoruz inşallah.
İnşallah.
Allah'ın birliğine, Allah'ın varlığına imanın yayılması.